Evet arkadaşlar. Kaseler burada 100 liraymış. Şunlar arkadaşlar 100 TL servis tabakları. Kaseler bunlardan bu şekilde takım yapmak için uygun. Şurası da bakın arkadaşlar, takım koymuşlar buraya da. Şu şekilde çekiyorum size. Çok yakından çektiğim için arkadaşlar bazen anlayamıyorsunuz. Arkadaşlar burası Defne Sara. Bakın. İster düz tabak ister desenli alabilirsiniz. Takım yapmak için kendiniz buradan ayarlayabiliyorsunuz. Şunlar kahve. Bakın bunlar yeni gelmiş uzun tabaklar arkadaşlar. Kahve için güzel oluyor. Yanında sunumluk tatlı koyabiliyorsunuz. Herhangi bir şey koymak için güzel, ideal. Evet, bu şekilde. Yakından çekiyorum arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Şu şekilde çekebilirim size. Kaseler burada. Şöyle arkadaşlar karşısında tabak var. Evet, şurada da şu şekilde yeni model kaseler var arkadaşlar. Bakın. Ayağımdan biraz sandırıyor, bu yüzden arkadaşlar kamera şey olarak gösterebilir. Bu şekilde Defne Sara'nın tabakları var. Bakın arkadaşlar, orada da bu şekilde var. Evet. Şöyle 120 liraymış arkadaşlar bunlar da. İsteyene burası 120 TL, 70 TL'ye. Bakın arkadaşlar, şurayı size çekiyorum. Burada bu şekilde tabakların modellerini takımlamışlar, rafa koymuşlar. Bu şekilde çok güzel görünüyor. Bakın. Şöyle takım yapabilirsiniz. Bu şekilde takım yapabilirsiniz. Alttakilerden hoş görüntüleri. Şuradaki de çok güzel arkadaşlar. Bu şekilde takım yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bakın.
Böyle alsam. Kahvaltıda kullanmalı.